Ben çocukluğumdan beri olağan ve tekrar eden, tek düze olan hiçbir şeyden hoşlanmadım. Babam hariciyeciydi. Onun mesleği itibariyle de hayatım bir ülkeden bir ülkeye, bir lisandan <laughs> bir lisana, bir okuldan başka bir okula ve bambaşka insanlarla iletişim halinde e, ilerledi. E, Ve hep bir hızlı adaptasyon gerektirdi bu. Bu değişkenlik de ister istemez karakterimin ve ruhumun bir parçası olmuş. Hala ilerleyen yaşımda bu dürtüleri hissederek çalışmaya ve yaşamaya devam ediyorum. Bu bir heyecan katıyor bana. Covid'in hemen öncesindeydi. Her gün düzenli olarak ofise girip çıkmanın bir ofis sahibi olarak ruhuma hiç iyi gelmediğini fark ettim. Bence insanların sırtlarında illa çok büyük ofisler olmadan da tasarımcı kimlikleriyle çok esnek bir şekilde çalışılabileceğini düşünüyorum. yirmi yedi küsur sene ben ofisler kurdum, insanlar çalıştırdım. sekiz kişiden yirmi altı kişiye çıktım. Covid'in gelmesiyle birlikte ofisteki herkesi evden çalışmaya yönlendirerek bir iki sene mekanı tuttuk ama biz aslında teknik olarak ofisi kapattık. Biz ofis olarak çok ev tasarlıyoruz. İyi bir ev basma kalıp bir dürtüde tasarlanamaz. Ev tasarlıyorsan buradaki ilk dürtüm hakikaten insanları çok iyi anlamak. Önce onların misafiri olmak, sonra birazcık bir psikolog gibi dinlemek, davranışlarını ayrıştırmak, bir aile bireyi gibi yanlarında olmak, aynı anda da teknisyen gibi o evin ve o insanların mekanik ihtiyaçlarını anlayıp farklı açılardan olaylara bakmak lazım. Bir ev hiçbir şekilde tek bir yöntemle tasarlanamaz. Ev yapmak bir dekorasyon stilinden ibaret değil. Ev yapmak insanların yaşamını anlayarak o duygusal hikayeyi mekanın içerisine yansıtmaktan geçiyor benim için. Evin aynı manada akustiği, aydınlatması, o evin gecesi, gündüzü, o evin nasıl yaşandığı, o evde yapılan sohbetler, o evde atılan kahkahalar, o evde ihtiyaç olan sessizlik, müziğin akışı, odalardaki huzur. Bunların hepsi teker teker ele alınması gereken konular. O mekanın içerisinde ayakta durup sanki varmışçasına o duyguları hissetmeyi severim. Günlük hayatımın içerisinde rutinden uzak yaşamanın beni tasarımda daha serbest kıldığını ve ufkumu açtığımı çok net görüyorum. Dolayısıyla rutinlerden ne kadar aslında uzak kalmayı seviyorum desem de bir tane olmazsa olmazım var. O da spor. Hareket ettikçe vücudumun dinginleştiğini hissediyorum. Ve bu çok yorulan, aynı anda beş bin şey düşünen beynimin de odaklanmasına çok yardımcı oluyor. Vücuduma güvenebilmek de çok iyi bir his.
Atölye ve şantiyelerime uğramazsam olmazsa olmaz hakikaten. Gerek atölyede gerek mekanda hissederek e, gözlemlemeleri çok önemli. Çünkü çizim de bir lisan. Bir kitabı nasıl okurken farklı sesle okuduğunuzda farklı bir mana alabiliyorsa bir çizim de okunmaya göre farklı olarak yorumlanabiliyor. Tasarladığımız her parçanın ayağa kalkıp hayat bulmasını görmek e, benim için çok çok önemli. Şantiye ve atölye ziyaretlerini hiçbir şekilde ihmal etmeyi sevmiyorum bu doğrultuda. Mobilya içerisindeki yenilikleri görmek, sanat galerilerini gezmek e, yine çok çok e, önemli. Fuarlara gitmek benim için çok çok önemli yine. Her şekilde seyahat etmek, başka insanların yaşadıkları tempoyu ve onların gözünden hayatı değerlendirerek tasarıma bakmak, arasına sıkışabileceğimiz döngülerin dışarısına çıkarıyor beni. İç mimari ve mekan tasarımı böyle dışarıdan bakıldığında böyle çok glamour, çok hip, çok romantik bir iş gibi gözüküyor aslında. Ama hiç öyle değil. Bu bayağı bir psikopat meslek. İşin özü tasarımdan önce problem çözmek. Çok problemli olduğum anlarda benim için yine kaçışa gideceğim. İki adım alıp her şeyi durdurup doğanın içerisine girmeyi, onun içerisine kendimi doğayla örtmeyi seviyorum. İçinde saklanmayı seviyorum. O günkü yaşadığım strese göre ya toprakta olma ihtiyacını hissediyorum, o zaman ormana gidiyorum. Ya da suya yakın olup içimdekini yıkamayı seviyorum. O zaman da soluğu boğazda alıyorum. Kendime bir teneffüs ve bir soluma vakti bırakıyorum. Kadın olarak başarmak, Türkiye'ye geldiğimde enteresan bir duyguydu. İngiltere'de kadın erkek ayrımını yaşamadığım, Nijerya'da kadınların idari gücünün çok çok kuvvetli olduğunu görüyorsunuz. Boss lady, yani kadın ilerletiyor her şeyi. Türkiye'ye gelince tabii farklı gerçeklikler vardı. Kadın meslektaşlarıma ve bütün kadınlara vereceğim en büyük mesaj, hayatta kadınlığınızı gizlemeden, kadınlık gücünüze inanarak lütfen her adımınızı atın. Kadın olmak çok kıymetli bir şey çünkü.